Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza yeni yıl temizliği yaptık. Biliyorsunuz ki 2023 yılına girmiş bulunmaktayız. Haliyle giden kuşlarımız da oluyor. Yani üretimhanemizde halen daha bir hareketlilik söz konusu. Bu da canlı hayvan sonuçta beraberinde bu üretimhanenin kirlenmesi demek. Bu kirliliği getiriyor. Dedik ki hazır bir boş günümüz var. Onda da kuşlarımızı ayıralım. Bir günümüzü böyle ayırdık. Bir temizlik yaptık. Şimdi ilerleyen günlerde eşlemeleri halledeceğim. Şimdi gidecek kuşlar bir gitsin, aradan bir çıksınlar. Ondan sonra geri kalan eşlemeleri halledeceğim. Bilmiyorum bir şey fark ettiniz mi? Kuşlarda bir azalma söz konusu. Yani sayılarında bir azaltıyorum. Hani bir azalmaya gidiyorum. Bunun sebebi şu, alttan damızlıklarım yetişiyor. Bu zaten damızlıklar kendi kafalarına göre eş tutuyor. Mesela şu ikisi eş tutmuş. Şu öndeki ikisi eş tutmuş. Yavaş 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 kuşları gönderiyoruz arkadaşlar. Yani öyle çok kendimize kuş ayırmayacağız. Hani belki kafes sayılarında bile bir azaltma yapabilirim. Yani şimdi bunu neden yapıyorsun diyeceksiniz. Hemen size anlatayım. Yani hem pet dükkan, hem kuşlar, hem benim kendi iş yaşantım. Benim bu arada iş olayı Mart ayında falan son bulacak. Yani bir 2 ay, 3 ay daha gideceğim. Özellikle Ocak ve Şubat aylarını bitiririm. Ondan sonraki aylarda tekrardan bir hani devam etme durumu olur mu bilmiyorum bizim şantiyenin. Şantiye dediğim de ben onun revirindeyim, o yüzden söylüyorum. Şimdi arkadaşlar böyle olunca da hani Mart'a kadar bir dişimi sıkmam gerekiyor. O zamana kadar da zaten kuşlar 3. kuluçkalarına çok rahat bir şekilde başlamış olurlar. Ben hani çok bir kuluçka almıyorum kuşlardan. Yani 3-4 kuluçka ancak sezon içerisinde. Onu da dinlendirerek yaptığım için öyle çok uzun sürmüyor. Çoktan 3. kuluçkalar başlamış olur. Hatta belki de bitmeye yakın olmuş olur. Ondan sonra zaten Mayıs'ta ya da Haziran'da üretimimizi sonlandırıp kuşlarımızın tamamını göndermiş olacağız. Yani burada hiçbir tane bile kuş kalmayacak. Sonrasında bu gördüğünüz kafeslerimizi, yuvalıklarımızı hepsini toparlayacağız. Temizleyeceğiz. Kenara kaldıracağız. Tamamen bu arada bunlar ne yapıyor ya? Çiftleşiyorlardı az önce. Bu arada şöyle söyleyeyim. Kışın düzenleme, yani özür dilerim, yazın düzenleme yapacağım. Kışın düzenleme yapamıyorum. Kuşlarımızın da alttan gelen damızlıkları da göz önünde bulundurarak bütün takımlarımızı gönderebilirim. Bana belli olmaz. Şu an sadece alttan damızlık yetiştirme üzerine çalışıyorum. Bunlar için de hangilerini göndereceğiz? Muhtemelen yani benim bütün kuşlar gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle mesela çeklerden şu kuluçkayı bir göstereyim. Bunların bu kuluçkasından birçok kuş ayıracağım kendime. Yavru, dişili, erkekli. Beni idare edecek kadar buradan ayıracağım mesela. Bunlar yavrularına bakıyorlar. Kafesleri falan temizledik. Bunlar yine yemleri indirmişler aşağıya. Çok döküyorlar ya. Bunları işte temizledik kafeslerini, yuvalıklarını, her şeylerini. Mesela şurayı bir gösterebilirim. Her yerler tertemiz. Mis gibi oldu. Şurada da güzel yavrularımız var.
Bebekler gayet güzel büyüyorlar. Yani dişi isteyen var, erkek isteyen var. Var ya arkadaşlar, dişi de var, erkek de var. Oo, çok güzel. Bunları böyle yapmadan çıkartamadım. Bayağı bir zorladılar beni. Şu ikisi bende kalacak. Geri kalanları vermeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bu ikisi neden bende kalacak arkadaşlar? Biri çünkü resesif gri. Benim aradığım tonlarda. Bir tanesi zaten bulutun soyu. Bir de bir tane daha belki erkek ayırabilirim. O da zaten net değil. Hani diğer yavrularda da var. Şu an onun acelesi yok. Burası boş. Buradaki takımım gönderdim. Şimdi buraya kuş koyacağım. O yüzden daha bir ayarlama sağlamadım. Böyle boş bekliyor. Burada yumurta da takımım. Buradaki yumurta da. Bunlar yavrulara bakıyorlar. Gösterebilirim. Burada bebeklerimiz var. Hoppala. Burada beyazlar var. Şimdi beyaz konusunda biraz <laughs> kıtlık yaşıyoruz resmen. Beyazlar arkadaşlar biraz böyle az sayıları DF olarak ve DF'lere de çok fazla ilgi var. Ben kırmızı gözleri bitiriyorum dedim. Bu sefer kırmızı gözlere de bir ilgi olmaya başladı. <laughs> Ben anlamadım. Gerçekten hani bu arada ben de arada kalmış oluyorum. Şimdi kırmızı göz yani gerçekten çok fazla isteyen vardı şu son dönem. Benim elimde iki takım kırmızı gözüm kaldı. Şimdi şu kremino ile bir tane erkek gitti. Bir tane şöyle albinom var. Diğeri nerede? Bir tanesinin erkeği bu. Diğerinde şu en arkadaki dişisi. Yani onlar kaldı sadece. Başka yok. Hani bir tane şöyle takım düşünün. Bir tane şöyle takım düşünün. Şunlar gitti zaten mesela. Hani sadece renk olarak gösteriyorum anlayabilmeniz açısından. İki tane böyle biri bu, biri bu albino kaldı gibi düşünebilirsiniz. Başka da zaten albinom kalmadı. Albino da zaten daha üretmeyeceğim. Daha elimde albino vesaire olmayacak arkadaşlar. Sadece lutino devam etmeyi düşünüyorum. Bir de DF'lere devam etmeyi düşünüyorum. Biraz şuraları göstereyim. Siz en azından yavrularınızı da görmüş olun. Gayet güzel bebekler büyüyorlar. Yani benim inanın kafamda ne düşünceler vardı şu an hiçbiri yok. Maşallah burada da cümbüş. Şimdi şöyle, ben ilerleyen günlerde mesela hani illaki yuvalık açma vesaire olacak. Göstereceğim bu arada, bunlar yine dökmüşler ya bir şeyleri. Yok abi aşamıyoruz ya. Biz bazı şeyleri gerçekten aşamıyoruz. Şuna baksanıza, daha yeni sildim. Daha yeni sildim yani. Annem buraya görürse kesin bunlara bir ton söver. Der ki ben o kadar daha yeni sana yardım ettim, sen onları daha yeni silmedin mi? Bunlar niye bu kadar döktü falan, bir ton laf söyler yani ama yani kuş işi böyle ya. Hani zaten beni en çok yoran kısmı da bu. Yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. 5 dakika sonra geliyorsun. Her yer leş gibi. En çok kuşta yoran kısım bu olsa gerek. Yani canları sağ olsun. Yapacak bir şey yok da bayağı bir bu konu insanı yıpratıyor. Onun haricinde başka gösterebileceğim mesela burası var.
Bebişler. Bir tanesinin kafasını annesi yolmuş, hemen aldım yanımdan. Ya bu dişilerde böyle gıcık gıcık huylar var. Yumurtlamak istediği an ilk hedefi yavru. Hani diyor ki sen diyor çıkacaksın diyor. Ben diyor yoksa diyor vururum seni. Vallahi yani böyle kafalarına kafalarına vuruyorlar bir de yavruların. İstemiyorlar ya, yumurtlamak istiyorlar. Bu arada renkler gerçekten muazzam. Mesela şu yavru benim işime yarayacak. Onun yanındaki de çok güzel. Yani buradan ayırır mıyım? Ayırırım. İlla ki ayıracağım olur da. Devamı gelmez. Öyle söyleyeyim. Yani öyle çok bir yavru tutmayacağım elimde artık. Sizin istedikleriniz var. İstediğiniz yavruları vereceğim zaten. Birçok yavru isteyen vardı. Bütün yavrularımı vermeyi düşünüyorum. Değerinde bir şekilde bütün yavruların gideceğini söyleyebilirim. Şimdi şu dört yuvayı gösterdim yanlış hatırlamıyorsam. Şurayı da gösterdim. Burayı da gösterdim. Burası da gösterildi. Şurada zaten yavru kalmadı. Kaydırdım yukarıda. Onlara şimdi bakmayacağım çünkü annesini besliyor, biraz ilgilensin. Şununla bir yumurta sıkıştı. Yine başımıza gelenler. Onların işte bir yumurtalarını kaydırdım. Onlar da burada. Bunları gösterebilirim. Bir taneyi de kızım yemiş. Afiyet olsun. Niye kırdıysa anlamadım. Boş olduğunu anladı herhalde. Şurada var biraz yavru. Onun haricinde birazcık şurada var. Deliler ordusu. <laughs> Fark edince kaçıyorlar. Biraz burada var. Yani yuvalıklarımız rengarenk. Şu an için dediğim gibi tamamen size çalışıyoruz. Başka bir şey değil. Ayırdığımız yavruların kutuları da burada. Bu arada temizliğimizin sonucu. Ayırdığımız yavruların kutuları da burada arkadaşlar. Bunları da sahiplerine gönderiyoruz. Şöyle mesela bakın şunu görüyor musunuz? Altına yavrunun doğum tarihi ve bilezik numarasını yazdığı yavruya özel bir kartımız var. Kağıdımız var. İçinde işte üstünde yapıştırıyorum bakım kağıdı var. Bu şekilde kutularla gönderiyoruz. Bunlar zaten daha az kısmı. Daha satılanların birçoğunu yapamadım. Zamanım yok. Onları da yapacağım. Salmamıza biraz gelelim. Salmada durumlar ne? Arkadaşlar kırmızı göz ayırdım ama DF olarak sarı ayıramadım kendime. Yani lutino kırmızı göz var ama DF olarak yok. Albino kırmızı gözüm de yok. Zaten albino daha devam etmeyeceğim ama albino DF bir tane ayırdım şurada kızımı. Bir tane erkek ayırdım mı tamamdır zaten. Alttan yetiştireceğim onları, öyle çok üzerine düşmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Rainbow'lar zaten biliyorsunuz. Yani daha 3-4 aylıkken eşe gelen kuşlar bunlar. Şu an için aynı kararlılıkla, aynı disiplinle devam ediyorlar. Yalnız şöyle kötü bir durum var. Bizim dişi sayımız çok yüksekti. Şu anda erkek sayımız çok fazla olmaya başladı. Yani erkeklerden vereceğim anlamına gelmiyor tabii ki de. Ancak takım çıkartabilirim. Ama ilerleyen günlerde aklımda farklı şeyler var. Eğer ki böyle olursa ben dişilerimi, yani bu yuvalıklardaki dişilerden full kendime ayırırım. Çünkü hani isteyenlere yine veririm de bu arada bunlar çiftleşiyorlar ya.
Evet, yeni yılın ilk temizliğinde <laughs> videoyu çiftleşerek açtılar, çiftleşerek kapatıyorlar. Şimdi arkadaşlar bir de ben hani dişileri dediğim gibi kendime ayıracağım bir kısmını. Çünkü elimde çok fazla bir dişi yok. Sayım yapmam lazım. Daha onu yapmadım. Yani sizin anlayacağınız aslına bakarsanız bu kuş işi bayağı bir yoruyor. Yorduğu alanda takibi. Yani bunu biraz ben kendim kaşındım, kendim istedim. Çünkü kuşlarda bu kadar insanlar takip etmiyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bileziklendirip öyle kaydırıyorum biliyorsunuz ben kuşları. Başka yuvalara, yavruları. İnsanlar onları bile yapmıyorlar. Kim kimin yuvasında hiçbir şekilde belli değil. Hani bunu takip etmiyorlar. Ben çeklerde dahi takip ediyordum. Yani bu biraz daha benim hassaslığım, benim titizliğim diyeyim. Ama hani normalde yapmasam da olur. Ben sadece karşıdaki kişi bana anne babasını sorduğunda ne cevap vereceğimi bilmeliyim. O yüzden yapıyorum. Bir de hani ben bunun garantisini veriyorum. Diyorum ki şu kuşun anne babası budur. Ben bunu söyleyebilirim. Ben bunun takibini yaparım diye bunun garantisini ben veriyorum. Bu da biraz benim üzerime yük bindiriyor diyebilirim. Omuzlarıma gerçekten bayağı bir yük yüklüyorum bu konuyla alakalı. Ama inşallah ilerleyen günlerde biraz daha rahatlamış olacağız. Hem takımlar azalacak, hem biliyorsunuz sezon sonuna yaklaşıyoruz. Yani sezonun ilk yarısı bitti. Yılın da tabii ki de sonuna geldik. Böyle ilerledikçe mesela örnek vereyim şu kuşlardan. Şunlar mesela şu dişi, şu arkadaki, hepsini göstereyim. Bunların hepsi benim bakıcı kuşlarım. Buraya attım. Erkeklerin de yani son böyle yavrularını büyütsünler, tekrardan eşe atacağım. Ondan sonraki kuluçkaları aldıktan sonra yani bunların bakıcılarımın hepsini göndereceğim. Bunlara ben yeri geldi çek yavru bile baktırıyorum. Ama şu anda tabii ki kuşların üzerine o kadar gitmeyeceğim. Şu an sadece böyle ufak tefek yavrulara baksınlar. Altında az yavru olanları kaydırıyorum. Dinlensinler diye. Tekrardan kuluçkaya yatsınlar diye. Böyle böyle en azından kuşları biraz daha sakinleştiriyoruz. Ondan sonra zaten kendileri de yavaş yavaş kuluçkaya başlıyorlar. Yani benim ekstradan bir şey yapmama gerek kalmıyor. Bir de örnek vereceğim şu iki takımdan. 13 ve 14 numaradan mesela ben şu an için yani 14'ün erkeğinden aldım 30'un dişisiyle beraber. Normalde bunun dişisiydi o. Ondan önce de 24'ün dişisiydi. Şimdi ben ikisinden yavru aldım. Bu erkek dinlenirken yanına da ben kendi kızımı attım. Bakın bu sezonun ilk yavrularından 5-6 aylık bir dişi. İlk yavrusu hatta. 5-6 aylık bir dişi. Onu attım. Şu an için herhangi bir hareketlenme yok. Ama hani güzel anlaşıyorlar. Erkek üzerine gidiyor falan filan. Yani bunlarda mesela böyle bir durum var. Alttan yetiştirdik mi yetiştirdik. Koyduk mu koyduk. Hani aynı sezon içerisinde koyabiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde benim kendi erkeğim ve dışarıdan gelen kızım. Bu kız da 31 numaranın dişisiydi. Daha sonrasında 23'te yavrusunu aldıktan sonra ben 13'e attım. Hani böyle değiştire değiştire devam ediyorum ki boşta kalan erkeklerimden de yavrularını alabileyim diye, ama bu sefer de birkaç tane dişi gönderdik isteyen takipçilerimize. Haliyle elimizde de çok fazla bir dişi kalmadı. Olan kuşları da size göstereyim ve videomu kapatayım.
Mesela şurada dediğim gibi iki tane albino takımım var. Burada bir takımım var şu anda kuluçka hazırlığında. Bunlar 3 numaradaki kuşlar, yavrusunu kaydırdığım kuşlar. Bir de bizim şurada kuşlarımız var. Bunlar da arkadaşlar rainbow'lar. Bakın bunlar tüyden çıkmak üzere. Şu oğlum var. Şurada rainbow'larım var. Bir takım. Şu köşede bakın görüyorsunuz. Gayet iyiler. Anlaşıyorlar da. Böyle böyle bunlar kaldı işte. Son kalan kuşlar bunlar. Başka da elimde kuş falan kalmadı arkadaşlar. Alacaksanız bunlar var sadece. Bir de yuvadakiler var. Yuvada bebekler büyüyor. Az önce gösterdiklerim. Vallahi bunların ciddi anlamda bakımları çok zorladı beni bu sefer. Yani belki de şu anda bütün sezonlarım içerisinde üretimhanenin kuruluş aşaması dışında. Çünkü o dönemlerde biraz daha rahattım iş konusunda. Hafta sonunda boşa çıkabiliyordum ama şu anda hafta sonumun boşa çıkma ihtimali yok. Onlarda arkadaşlar gerçekten hani en azından zorlandım ama biraz olsun bir boşluğum vardı. Hani onu idare edebilecek kadar şu an o da yok. Yaklaşık bir 4 aydır falan yoğun tempoda devam ediyoruz. Valla beni en çok zorlayan sezon sanırım ilk yarısı bu oldu. Zannetmiyorum bir dahaki başka sezonlarda inşallah bu kadar zorlanmayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar. Yani genel olarak durumlardan bahsedelim dedik. Yavruları bir gösterdik, takımları olsun. Bir de bir temizlik yaptık biliyorsunuz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.